Dördüncü ünite üretim yönetiminden bahsedeceğiz. Üçüncü ünitemizde pazarlama yönetiminden bahsetmiştik. Pazarlamayla ilgili konularımız üretim yönetimiyle de bağlantılı konular aynı zamanda. Üretim yönetiminde neler göreceğiz bugün? İlk öncelikle üretim yönetimi ne demek? Üretimle ilgili nelere dikkat edeceğiz? Ee, üretim yönetiminde en temel fonksiyonlarımız neler? Bunlardan bahsedeceğiz. Üretim sistemleriyle ilgili bazı temel kavramlarımız var. Bunların tanımları bizim için çok önemli. E, bunlara değineceğiz. Şimdi öncelikle üretim yönetimi demek ne demektir? E, hemen kelime olarak bir bakalım. Üretim dediğimiz şey nedir? İşletmeler açısından üretim ne için gerçekleştirilir? Tüketicilerin e, belirli bir istek ve talepleri doğar ve bu istek ve talepleri gidermek adına şirketler ve firmalar da üretim işlemlerini yaparlar. Değil mi? E, tüketicilerin talep etmiş oldukları mal ve hizmetler, bu mal ve hizmetlerin üretimlerinin yapılması gerekir. Ve bu üretimlerin yapılırken belirli bir sistem dahilinde ilerlemesi lazım ve biz buna üretim yönetimi adını veriyoruz. Şimdi üretim yönetiminde üretilebilecek olan mal ve hizmetler, bu mal ve hizmetleri üretmek için gerekli kaynakları planlamak. Şimdi bizim istediğimiz mal ve hizmeti üretebilmek için ilk öncelikle ne ihtiyacımız vardır? Gerekli olan üretim faktörlerine, üretim kaynaklarına ihtiyaçlarımız var. Bu kaynakları planlamasını yapacağız. Bu kaynakları koordine edip daha sonra da kontrol edeceğiz. Ve tüm bu faaliyetlere biz üretim yönetimi adını veriyoruz. Demek ki üretim yönetiminde dikkat edeceğimiz en temel unsurlar nedir tanımımıza baktığımızda? Üretilecek olan mal ve hizmetlerin üretilmesinde planlamanın yapılması, uygulamaya dökülmesi, daha sonra bunun da kontrol edilmesi. Bu üç süreçteki aşamayla ilgili alınabilecek tüm kararlara biz üretim yönetimi diyoruz. Ve üretim yönetiminin bir bilim olarak hani incelenmesiyle ilgili birçok bilim adamı kendine göre bir takım farklı farklı fikirler ortaya atmışlar. Ve bu bilim adamları kimler? Bunlara bakalım. İsim soruları gelebiliyor K P S S'de. E, o yüzden hani direkt ismin kim olduğunu bilmeniz gerekiyor. Biraz ezberciliğe kaçıyor. Hani ezberlemeniz gerekiyor gibi. Ama bazı isimler diğer derslerinizden de duymuş olduğunuz isimler. Oradan da hatırlatabilir sizlere. Örneğin Adam Smith. Adam Smith'i illaki duymuşuzdur iktisat derslerinden de. Adam Smith hani klasik görüşçü olan bir kişiydi. Yine iktisattaki klasik görüş mantığından da aklınıza gelebilir. Üretim yönetimiyle ilgili de kendince ortaya atmış olduğu bir takım fikirleri vardır. Henry Gantt, Edward Deming, Frederick Taylor, Taylorizm, Taylorist sistem dediğimiz sistemle birlikte Frederick Taylor'ın ortaya attığı bir üretim biçimi vardır. Taylorist sistemde seri üretim, kitlesel üretim gibi bazı temel kavramları e, bilim adı, adına katmıştır. Yine William Harris, Charles, Henry Ford. Henry Ford da Ford arabaların üretimiyle ilgili e, Fordizm dediğimiz üretim sisteminde öne çıkan bir isim aynı zamanda. Bir de e, Gilbert'ler.
Ee, üretim yönetiminde en fazla dikkat edeceğimiz bu sekiz isim var. Bu isimleri de şöyle birkaç kere okursanız bir göz aşinalığı olur sizler için. Üretim yönetiminde en temel üç tane temel fonksiyonumuzdan bahsedeceğiz. Şimdi ön planlamadaki fonksiyonlar, planlama ile ilgili ve kontrol aşamasındaki fonksiyonlar. Az önce ne dedik üretimin yönetiminde? İlk öncelikle üretim yapmamız için bize belirli bir üretim kaynağı gerekir. Bu kaynakları planlarız. Planladıktan sonra koordine edip uygulanırız. Uyguladıktan sonra da kontrol aşamasını yaparız. Ve e, temel fonksiyonlara baktığımızda bir ön planlama süreci vardır. Ön planlama sürecinde üretimi yapmadan önce bizim neyi bilmemiz gerekiyor? Tüketicilerin istek ve taleplerini, değil mi? O yüzden bir tüketici araştırması yapacağız ön araştırmada. Ve tüketici araştırmasına göre bu ürünün ne kadar satacağıyla ilgili bir takım tahmini tablolar çıkartacağız. Ve işletmelerin bu tahmini tablolarla ilgili muhasebede hazırladığı bazı tablolar var. Bunları diğer beşinci ünitemizde değineceğiz zaten. Proforma bilanço, proforma gelir tablosu dediğimiz tablolar. Mamul dizaynı yine ön planlamada. Şimdi bu tüketicilerin istek ve talepte bulunduğu ürünlerle ilgili bir ön araştırma, müşteri araştırması yaptık. Aynı zamanda bu ürünleri üretebilmek için mamullerle ilgili de bir takım araştırma, geliştirme ve bu mamullerin nasıl yapılacağı ile ilgili bir dizayn araştırması yapmamız gerekiyor. Daha sonra bu ürünler için tesis yatırım politikaları ve belirli bir iş yeri düzeni. Demek ki bir üretim yapabilmemiz için ya da bu üretimin nasıl yönetileceğiyle ilgili bir ön planlama temel e, fonksiyonumuz olması gerekiyor. Ve bu ön planlamada üretimden önceki gerekli aşamaları gösteriyor bize. Daha sonra planlamadaki fonksiyonlar. Planlamada üretimi yapmak için neye ihtiyacımız var? Malzeme, makine, iş gücüne ve bu işi gerçekleştirmek için nasıl bir metot, nasıl bir yöntem izleyeceğiz? Planlamada da dikkat edeceğimiz dört unsur var. Güzel bir soru tipidir, dikkat ediyorsunuz. Der ki hangisi üretim yönetiminin planlama fonksiyonundan biri değildir? Ya da ön planlamadaki dikkate alacağım unsurlardan biri değildir. Ön planlamada üretim öncesi aşamalar dikkatimizi çekecek. Planlamada ise üretimi yaparken, yani üretim aşamasına geldik. Bu aşamada bize malzeme, makine, iş gücü ve bu işi gerçekleştirmek için de bir metot ve bir yöntem gerektiğini gösterir. Daha sonra kontrol aşaması. Kontrol aşamasında ise ne yapacağız? Adı üstünde kontrol etmek, yani denetleme aşaması. Denetleme aşamasında bu ürünlerin nasıl dağıtıldığı, nasıl ürünlerin muayene edildiği, yani bir bozuk e, ürün yapılmış mı ya da eksik ürün var mı gibi, takipleri ve kontrol edilmesi, stoklara ne kadar ürün koyulduğu, ne kadar stoktan çıktığı gibi, daha sonra bu ürünlerin ya da hizmetlerin değerlemesinin yapılması. Kontrol aşamasında da üretimden sonraki aşamalar devreye girecek. Demek ki üretim yönetiminin temel fonksiyonunu biz üç aşamaya bölebiliriz. Bir üretimden önceki ön planlama aşamam var. Üretim sürecindeki fonksiyonlarım var. Bir de üretimden sonraki aşamalarımız var. Üretimden önceki aşamada, yani ön planlamada neye dikkat ediyoruz? Bu ürünlerin e, satılmadan önce bir satış tahminlerini çıkarıyoruz. Müşteri araştırmalarını yapıyoruz. Belirli bir iş düzeni oluşturuyoruz. Üretim aşamasına geldik. Üretim aşamasında bize ne gerekiyordu? Malzeme, makine, iş gücü ve bunları yapabilecek bir metot. Üretimden sonraki aşamaya geldim. Kontrol aşaması. Kontrol aşamasında ne yapıyorum? Denetleme yapıyorum ve denetleme yaparken de bu ürünlerin nasıl dağıtıldığı, ürünlerin muayene edilmesi, yani stok kontrollerinin yapılması, takip edilmesi ve kontrol edilmesi ve en sonunda da değerlemelerinin yapılması. Üretim yönetimi dediğimiz şey üretimle ilgili tüm yönetim mekanizmasını ilgilendiriyor ve üç ayrı başlıkta görüyoruz. Üretim öncesi, üretim ve üretim sonrası diye ayırabiliriz en basit haliyle. Şimdi üretim sistemlerinin temel unsurları. Şimdi üretim yönetimi belirli bir üretim, sistematik şekilde ilerleyen bir üretim sisteminde ilerlemeli. Ve bu sistemde bizim dikkat edebileceğimiz üç temel unsur var ve en son aşamada da geri bildirimimiz var. Bakın, ilk öncelikle üretim sisteminde bizim için neler gerekli? Bir girdi gerekli. Girdi dediğimiz şey nedir? Üretimi gerçekleştirmek için bize gerekli olanlar. Doğru mu? Veriler, girdiler. Bunlardan en önemlisi hangisidir? İnsan, yani iş gücü ve sermaye. Ki yine e, iktisat derslerinden hatırlayacağınız üzere bir üretim fonksiyonu oluşturduğumuz zaman iş gücü, sermaye, doğal kaynaklar, girişimci gibi unsurlar bizim için en temel dört üretim faktörü, değil mi? Siz de biliyorsunuz zaten bunları. Üretimde de girdi niteliği olarak en temel ikisi ön plandadır. İnsan dediğimiz iş gücü, aynı zamanda da sermaye dediğimiz kapital, yani sermaye. Bunun dışında bir makine, malzeme, metot da yine bize üretimde girdi niteliği taşıyan unsurlar. Daha sonra işlem dönüşüm süreci. Şimdi girdileri sağladık. Artık üretim sürecine giriyoruz. Üretim sürecini tamamladıktan sonra neler elde edeceğiz? Çıktılar elde edeceğiz. Üretim sürecinde de bize neler gerekiyor? Nakliye, üretim, taşıma. Üretim sürecinde aklınıza neler gelebiliyorsa, girdide üretim için gerekli olan ne varsa, dönüşüm sürecinde üretim aşamasında yapılabilecek olan tüm işlemler, Çıktı aşamasında ise artık ürünlerin mamul halini veya hizmet halini alması. Çıktılarımız nedir? Ya mallar yani mamuller ya da hizmetlerdir. Hemen hatırlayalım önceki derslerimizden. Mamuller yani mallar ile hizmetler birbirlerinden farklı şeylerdi. Fakat çıktı niteliği taşıyan bu ikisi bizim için üretim sürecinde mamul ya da mallar ve hizmetler de bizim için bir çıktı niteliğindedir. Mamuller yani mallar somut özelliği olan bir varlıkken hizmetler ise soyut özelliği olan depolanamayan bir varlık türüydü. Tüm bunları gerçekleştirdikten sonra da işletmeler geri bildirim yaparlar. Geri bildirimi ne için yaparlar? Üretim sürecinde eğer ki bir aksaklık yaşanmışsa, bir sorun, bir problem varsa geri bildirimde bu problemleri nasıl çözeceğimizle ilgili bir e, fikir alışverişi yapılır ve gereken neyse bunlar devreye koyulur. Üretim sistemi asıl olarak üçlü aşamadır. Girdi, işlem, çıktı. Çıktıdan sonraki aşamamızda var geri bildirim. Güzel bir test mantığı sorusudur. Dikkat ediyorsunuz. Ee, özellikle üretim sistem süreci diye gelirse girdi, işlem ve çıktı niteliğinde kabul edilir her zaman. Ama ancak buna bazen biz geri bildirimi de koyarız. Geri bildirimi de dördüncü unsur olarak görebiliriz. Sıralama şeklinde de soru gelebilir ya da der ki hangisi üretim sistem sürecinde yer almaz diye bir soru da gelebilir. Şimdi üretim sürecinde önemli bazı tanımlarımız var. Tanım soruları her zaman önemlidir. Dikkat ediyorsunuz. İş tasarımı, iş analizleri ve iş ölçümü. Üç tane temel tanımımız var. Çok önemli bunlar. Dikkat ediyorsunuz. Şimdi iş tasarımı dediğimiz şey nedir? İş tasarımındaki ana amaç şudur. Verimliliği ve kaliteyi arttırmak. Daha verimli bir üretim sağlamak ve ürettiğimiz ürünlerin de kalitesini arttırmak. Bunları sağlamak ve aynı zamanda da maliyetleri azaltmak. Maliyetlerin azaltılması, tüm bunları gerçekleştirirken de çalışanların iyi motive olmuş bir şekilde işlerini yapabilmesi için gerekli tüm ortamın sağlanmasına iş tasarımı diyoruz. İş analizleri ise işlerin daha basit, daha verimli bir hale indirgenmesidir iş analizleri. Daha basit ve daha verimli nasıl yapabiliriz de araştırırız. Bununla ilgili de analizler ortaya koyarız. Biz bunlara iş analizleri diyoruz. İş ölçümü ise bir işin belirli bir çalışma koşulunda tüm çalışan işçilerin çalışma performanslarının da ölçülerek e, bu çalışma performansının sonucunda ortaya çıkan birime ya da ölçüme, buna da iş ölçümü adını veriyoruz. Şimdi üç farklı tanım, üçü de birbirinden farklı tanımlar. Her biri de Üretim sürecini ilgilendiren tanımlar olduğu için birbirine çok fazla karışan tanımlardır. O yüzden tanımlarına dikkat ediyorsunuz. E, iş tasarımı dediğimde aklınıza direkt şu gelsin. Verimliliği arttırma, çalışanların daha iyi motive olarak çalışmasını sağlama ve maliyetleri azaltmak. Yani en iyi işi gerçekleştirmek için ele alınan tüm düzenlemelere iş tasarımı diyoruz. İş analizleri ise işlerin daha basit, daha verimli olabilmesi için araştırılma, araştırmaların yapılması ve bu araştırmalar sonucunda en iyi iş analizinin nasıl olacağının tespit edilmesidir. İş ölçümü ise belirli çalışma grupları ve saatleri içerisinde çalışanların performanslarını değerlendirerek bir ölçüm ortaya çıkarmak. Buna da iş ölçümü adını veriyoruz. Bu üç önemli tanım bizim için sınav sorusu olarak gelebilir. Şimdi grafiksel araçlar yoluyla kullanılan bazı standart sembollerimiz var. Üretim sürecinde karşımıza çıkabilecek semboller. Hani bu semboller çok fazla K P S S formatında bir soru tipi değildir. Ancak yine de bilmenizde fayda var. Mesela işlem dediğimiz şey, hani işlemde şunu görüyoruz. Bir ürünü biz çıktı haline getireceğiz ya, hani çıktı haline gelmeden önce bizim neye ihtiyacımız vardır? Girdilere. Yani bir insan kaynağına, bir sermaye ihtiyacımız var. Girdileri sağladıktan sonra ne yapıyoruz? İşlem sürecine giriyoruz. İşte işlem süreci dediğimiz şey nedir? Fiziki bir ürün haline getirmek için yapılan tüm aşamalar. Demek ki işlemde biz şunu görüyoruz. İşlem sonucunda yapacağımız bir fiziki ürün var. Ve bu fiziki ürünü oluşturmak için yapılan tüm faaliyetler. Demek ki fiziki ürünümüzü oluşturmak için yapmış olduğumuz tüm bu faaliyetler bizim için işlem unsurunu gösteriyor. Şimdi gelelim taşımaya. Taşımada adı üstünde bir ürünün bir yerden alınıp başka bir yere nakil edilmesi, değil mi? Taşıma. Bir yerden başka bir yere. Evet. Şimdi gelelim geçici depolamaya. Geçici depolamada ise, şimdi adı üstünde geçici depolama dediğimiz şey şu: bir ürünün e, beklenmedik durumlarda, mesela işletme ne yapar? Ürünü çıktı haline getirir. Çıktı haline gelen ürünü stoklarına koyar, deposuna koyar ve yeri ve zamanı geldiğinde bu ürünün dağıtımını gerçekleştirir. Geçici depolamada ise beklenmedik bir durumda ürünün depoya konulmasıdır. Yani geçici depolamada ne vardır? Beklenmedik bir durum vardır. Beklenmedik durumlar.
Evet, beklenmedik durumlarda yapılan depolamalar, bunlar da geçici depolama. Ve bunlar üretim sürecinde işletme ekstra maliyet unsuru yükleyen durumlardır. Ve bu geçici depolama için katlanılan maliyetlerin en aza indirilmesi e, istenilen durumdur. Sürekli depolama ise, geçici depolama ile sürekli depolama arasındaki fark şudur. Bizim için istenilen durum nedir? Ürün çıktı halini aldıktan sonra depolarımıza koymak. İşte biz buna sürekli depolama diyoruz. Yani sürekli depolamada vakti zamanı geldiğinde istenilen zamanda, istenilen anda onun depoya konulması. Geçici depolamada ise beklenmedik bir durumda depoya koyma zorunluluğumuzun olması. Sürekli depolamada gereken zamanda ya da gerekli zamanda. Gereken zamanında ya da gerekli zamanda depoya malların konulması. Muayene, muayene dediğimiz kısımda yani kontrol aşaması. Artık depoya koymuş olduğumuz malların e, bozuk mal, kırık mal ya da e, yanlış işlenmiş, eksik işlenmiş bir mal varsa tüm bunların kontrolleri muayenelerle sağlanır. Eğer ki bir yanlışlık, bir hata, eksiklik varsa bunlar düzeltilmesi mümkünse düzeltme aşamasına gider. Düzeltilmesi mümkün değilse ona göre de işletme gerekli işlemlerini ve kayıtlarını yapar. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Bir sonraki ders daha farklı konularımıza devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın.